Değerli kardeşlerim, evet 3 ayların sonu olan Ramazan ayına yaklaşmış bulunmaktayız. Tabi Recep ayında sevaplar 1'e 100'dü. Minimum 100 ve üzeri. Şaban ayında 1'e 300, Ramazan'da 1000, Cumalarında 10.000, Kadir Gecesi'nde 30.000 sevapların verdiği bir zaman dilimine giriyoruz. İnşallah Ramazan ayını dolu dolu geçirmiş oluruz. Tabi Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyam kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettegûn. Yani geçmiş ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı buyuruyor Rabbimiz. Yani ilk insan Adem Aleyhisselam'a başlamış oruç. Hatta İsa Aleyhisselam 60 gün oruç tutar ve Musa ve İlyas Aleyhisselam 40 gün oruç tutarlarmış. Abdülkadir Geylani 40 günde bir iftar etti. Yani insan zaten 40 günlük hücresinde Rabbim saklıyor, yani açlıktan ölmeyeceğine dair bir garanti var. Böyle bir hikmetli bir ibadet geliyor. İnşallah Rabbim dolu dolu geçirmeyi nasip eylesin inşallah. Tabi ilk insanın nefsi yaratılmış. Rabbimiz sormuş. Men ene ve ma ente. Ben kimin, sen kimsin? Nefs demiş ki ene ene ente ente. Ben benim, sen de sensin. Daha sonra azap veriyor. Yine aynı cevap. Cehennemde cayır cayır yakıyor nefsi. Yine soruyor, yine aynı cevap. En sonunda aç bırakınca nefis diyor ki ene abdükel aciz ente erhamur rahimin. Ben aciz bir kulum, sen ise Rahman ve Rahim olan Allah'sın diyor. Yani aç kalınca yola geliyor. Zaten insan aç kalmayınca ve hastalanmayınca kendisini demirden, taştan, çelikten hissediyor. İşte oruç bir aciz olduğunu insana gösteriyor. Böyle bir ibadet. Rabbim Ramazan'ı en güzel şekilde değerlendirenlerden eylesin ve Kadir Gecesi'ne bizleri ulaştırsın inşallah. Allah'a emanet olun.